Hepinize yepyeni videodan tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonunda Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşımız yola çıktı mı acaba bakalım. Evet çıkmış. Tamam, hemen edeceğiz arkadaşlar. Seri seri herkes elemeyi düşünüyorum. Bu arada fazla drop yiyorum. O yüzden de ölme şeyim daha yüksek tabi. Bu arkadaş biraz garip garip şeyler yapıyor ya. Valla. Bir dakika sana şöyle. Ama çok yükseliyorum kanka. Gereksiz yükseliyorum var ya şu an. Sekmeyeceğim ki ben bu arada. Bir dakika kanka, sana şöyle bir şey yapalım. Tamam. Böyle taktiklerden yememenizi öneririm. Aga be falan filan diyor arkadaşımız. Tamam. Hemen şöyle kıralım arkadaşımızı. Hemen blok taktiğini oturtacağım bu arada. Oturtamadım ama ten atmaya çalışacağım. Bir dakika. Bir tane itedik. Tamam, sıkıntı yok. Güzel güzel. Arkadaşlar texture pack önerilerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Bayağıdır aynı texture pack kullanıyorum. Sıktı yani beni. Siz de sıkar tabii videoda. Bakalım yeşil varmış. Yeşil arkadaşımıza hemen bodoslamaca gidelim abi. Umarım oyunun sesini çok açık bırakmamışımdır. Sıkıntı oluyor sonra videoda falan filan. Ve tespit yemek istemiyorum videoda. Jitter'a abanmak da istemiyorum. Şaka şaka. Yeşil var. Tamam. Yeşil arkadaşımızı şimdi kıracağız hemen hızlı bir şekilde. Hemen şöyle varayım şuna. Arkadaş doğacak şimdi. Gözümün önünde doğacak abim. Şunu yiyip atlamayı düşünüyorum ben bu arada. Tamam. Tamam kanka. Dur seni biraz rekte oturtmak gerekiyor bu arada. Bir dakika sen şöyle bile otur. Bir dakika bir tane kırayım. Tamam. Çok iyi. Paslanmamışım ya. Bayağıdır oyunun girmiyorum ama gene de iyiyim ya. Fazla da övmeyeyim kendime. Sonra söversiniz bana. Kanka ne yapıyorsun orada? Beni mi aşağı atacaksın? Ciddi mi? Ciddiymiş bu arada arkadaş. Bak oraya TNT koyma ya. Ha tamam, aşağı düştü. Kanka selamun aleyküm. Oradan bana zıplayacak mı random gibi cidden? Kanka eleyeceğiz ya seni valla. İki sağa soluma bayıldın zaten. Tamam. Hemen maviyi eleyelim bakalım. Kim kalmış? Ha, mavi kalmış bir güzel. Gapple yiyeyim. Aa, beni izliyormuş. Tamam, elendi direkt ya. Hemen şuradan şunlara basıp hemen dümdüz ilerleyeceğim abi. Umarım kaçmazsın kanka ya. Vallahi uğraşmak istemiyorum. Videoyu çekip gitmek istiyorum buradan. Hayır. Beni nereye gidiyorsun kanki? Abi nereye gidiyorsun Allah aşkına, bak uzaklaşma, ortaya kaçıyor. Tamam kanka, geliriz ortaya. Ziyarette bulunuruz. Abi tespit edeceğim gibi hissediyorum. Hislerim yanıltır umarım beni. Yanılmak istiyorum şu an. Deneme ve yanılma yöntemi, kimyager oldum. Ne diyorum abi? Neyse tamam. Ortaya selamünaleyküm, aleykümselam geldik yani. Kanka seni eleyeyim mi hemen? AFK mısın? Numara mı yapıyorsun? Tamam. Eledik arkadaşımızı güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Aşağı taraftan videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.